Şehrin bütün dinamikleri harekete geçsin deniliyor. Bu şehrin dinamiklerinin kim olduğunu belirlemek gerekiyor aslında. Bu şehrin dinamikleri kim? Veya bu kendi şehrinin takımlarından ziyade başka takımları desteklemeleri olabilir. Aslında şöyle söyleyeyim. Burada bizim şu anda bir kaynak ihtiyacı var. Zaten genel kurul kararında da en büyük etken yaklaşık 2 aydır böyle bir birliktelik, bir araya gelip bir toplantı yapamadık sizlerle. Ama bu genel kurul kararı sonrası hem sizlerin sorularını cevaplayalım, hem bu süreci size bir aktaralım. Şehrimiz, camiamız süreçlerden haberdar olsun. Biz neler düşünüyoruz, neler yapacağız? Belki Konyaspor camiası için merak konusu. Hepsini anlatalım sizlere. 13 aya geçen bir süredir burada görevdeyiz. Bizim adımıza geldiğimiz günden bugüne zor geçen bir 13 ay oldu ama göreve geldiğimiz günle bugün arasında her anlamda daha iyi bir Konyaspor olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonra da daha iyi olacağını da ümit ediyorum. Çok geçmişle alakalı mevzulara girip hepimizin bildiği konuları tekrar tekrar anlatmanın bir şey yok. Hepimizin bildiği konular zaten. Zorlu bir sezon bitirdik. Hepimiz farkındayız, hepimiz biliyoruz. Neredeyse kadronun %80'ini yenilemek zorunda kaldığımız bir süreç oldu. Elimizdeki bütçeyle de en iyi takımı kurduğumuzu, en iyi şartlarla, en iyi imkanlarla bir takım kurmak için gayret ettiğimizi düşünüyoruz. Tabii ki hatalar yok diyemeyiz. Yanlışlar da vardır. Hatalar yapılmıştır. Ama bilerek, isteyerek yapılmış hiçbir hata yoktur. Bunlar her dönem olur. Ama bu hatalar çok büyük hatalar olmasın diye kulübü çok zorlayacak büyük transferler, büyük paralar çok harcamadan elimizdeki imkanlarla en iyi kadroları yapmaya gayret ettik. Geldiğimiz noktada gündemimiz aslında genel kurul. Yönetim olarak geldiğimiz günden beri aslında canla başla bu süreci kulübü nasıl ayakta tutabiliriz, nasıl sürdürülebilir halde bırakırızın kavgasını verdik aslında. Mümkün olduğu kadar popülist yaklaşımlardan, popülist davranışlardan, transferlerden, bu tarz işlerden uzak kalmaya gayret edip kulübün sürdürülebilir halde kalmasını aslında sağlamaya çalıştık. Geldiğimiz günde bugünkü tablo arasında aslında çok büyük farklar yok. Kulübün hepimizin bildiği borç yapısının birçoğu yöneticilere ve vergi borcu. Bunun dışındaki yaklaşık bir 450 milyon 500 milyon civarında bir çevrilmesi gereken bir borç var aslında. Yanlış hatırlamıyorsam Adana Demirspor maçından sonra bir röportajda da söylemiştim. Bundan sonraki süreçlerde Bu borç yapısı bir düzene girmediği zaman gelen yönetimler kendi bütçeleri kadar buralarda kalabilirler diye. Aslında uzun vadeli bir yönetim kurulu olarak niyet ettik bu işe. Öyle başladık. Bizi bu kararı, bu genel kurul kararını almaktaki en önemli sebebimiz aslında şu. Yönetim kurulu kendi gücü nispetinde kulübe yapabileceği aslında birçok şeyde fazlasını yapmaya gayret ettik. Tabii bu süreçte az önce bahsettim. Başkanımız, bakanlarımızdan da destekler aldık ama bu destekler gerçekten bu kulüp için, mevcut yapısı için yeterli bir durum değil. Bundan sonraki süreçte eğer güçlü bir destek olmadığı sürece bu kulübün zaten bana göre çok devam etmesi de mümkün gözükmüyor aslında. Ama bizim yönetimimizin aslında bu saatten sonra belki yapabileceği fazla bir şey kalmadığı için biz bu karara itildik. Kendi içimizde itildik. Bize yanlış bir algı çıkmasın. Bu saatten sonra burada kalırsak Konyaspor'a zarar verebileceğimizi düşündük işin doğrusu. Yani böyle de bir durumumuz var. Bizler Konyaspor'a asla zarar vermek istemeyiz. Her zaman burada olsak da olmasak da Konyaspor'un yanında olacağız. Bizim kendi adıma söyleyeyim, yönetici arkadaşlarımla da paylaştım bunu. Ben hep maçlara geldim. İmkanlarım çerçevesinde bir locam oldu sürekli. Ama her zaman Konyaspor'un maçlarına geldim. Bir gün buradan gidersem de en büyük isteğim yine Konyaspor'un maçlarına gelebilmeye devam etmek aslında. Yani gördüğümde taraftarlarımızın, hemşehrilerimizin yüzüne bakabilecek pozisyonda olmak istiyorum aslında. Bu süreç içinde eğer somut bir destek veya bir projeyle bir şeyler yapabilme gücünü hissedemediğimiz anda zaten biz devam etme şansımız çok gözükmüyor.
Yani onu bilmiyorum. Ama dediğim gibi yani burada şu an devamında zaten genel olarak hepimizin ortak antak kaldığımız bir mevzu var. Buralarda istikrar baktığımızda Ahmet Çam Başkan'ın uzun süre görev yaptığı ve o sürecin bir şekilde
Biz bu sürece şöyle başlamıştık aslında. Biz bu şehirde kazandık.